Sevgili Baho takipçileri, bugün sizlere canlı yayınlar esnasında yaşanmış en komik kazalardan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. Yurt dışında bir televizyonun canlı yayınlanan bir programında izleyenleri korkutan bir olay yaşanmış. Programda ateş şovu yapan adam ateşin ağzına sıçramasıyla işte böyle yanmaya başlamış. Stüdyodaki herkese büyük bir korku yaşatan adam söndürülmek için hemen arka tarafa geçmiştir. Yine başka bir şey yapayım derken bilinçsizce ortaya farklı bir kumdan figür çıkma vakası ile karşı karşıyayız. Yandaki kumdan kale örneğine bakarak kumu şekillendiren sunucu ortaya çıkan şeyin neye benzediğinden habersiz bir şekilde kumu şekillendirmeye çalışıyor. Ülkesinde ünlü bir popstar olan bu kadın ise katıldığı bir canlı yayın programında izleyenlere işte böyle rezil olmuş. Şarkısını playback söylemeye çalışan kadının mikrofonu açık kalmış ve ortaya da bu komik görüntüler çıkmıştır.
Entregar-se a outra emoção e te dizer adeus, mas o amor.
Ana haberleri sunan bu kadın spiker ise giydiği elbise ve cesur göğüs dekoltesi ile kanalın reytinglerini havaya uçurmuş olmalı. Sıradaki görüntülerde ise hava durumunu sunan kadın spiker siyah elbisesinin üzerine bir süre sonra hırka giyiyor ve sunumun geri kalan kısmını da bu şekilde tamamlıyor. Sıradaki canlı yayında ise sunucular akıllı ekrana bir şeyler çiziyorlar. Ama kadın aklındakini ekrana planladığı gibi yansıtamayınca ortaya işte bu garip görüntü çıkmıştır. Ve kadın bu durumu anlayınca da ekranı kapatmaya çalışmış. Bir hayvanat bahçesinden canlı yayına bağlanan bu kadın muhabirin başı zürafayla belaya girmiş. Zürafanın kendini sevdirme çabalarından dolayı bir türlü haberini sunamayan kadın stüdyodakileri eğlendirmişe benziyor. Canlı yayında yaşanan kazaların en yaygınlarından biri de sunucuların düşmeleridir. Bu hava durumu sunucusunun başına da işte böyle talihsiz bir olay gelmiş. Tüm bu anlar onu çeken kameralara işte böyle yansımış. Bu videomuzun sonuna gelmiş olsak da videolar sekmesinden diğer videolarımıza göz atmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.